Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber bisiklet yarışı yapacağız. Hatta bu da kardeşim. Gideceğimiz yolu şimdi size göstereceğim. Gideceğimiz yol epey taşlı. Bakın buradan böyle gideceğiz. Hop. Arkadan kardeşim geliyor. Buradan böyle gidiyoruz. Kardeşim hemen dibimde. Buradan gidiyoruz. Şimdi dönemeç olduğundan şuradan şöyle dönüyoruz arkadaşlar. Ondan sonra döndükten sonra bakın bu da benim. Döndükten sonra full gaz gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şurada bisikleti ayarlamamız gerekiyor biraz. Allah! Arkadaşlar, çiçeklerin içine girdik. Kaybedecek gibiyiz. Ama liderliğe geçtik. Burada kardeşim var. Ve bitiş. Yenen benim. Yenen benim arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.